Abo! Hele bakın bakın. Kim gelmiş Diyarbakır'dan? Erdal Baba gelmiş. Lezzet bizden Erdal abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Eline, emeğine, diline, yüreğine sağlık, atana babana rahmet abi.
Sen de hoş geldin abi.
Sana kaliteli bir zehir yapayım abi.
Tabii abi.
Diyarbakır usulü mü olsun, Antep usulü mü?
Antep usulü olsun abi.
Evet! Devam o zaman. Gaziantep'te şov yapmaya, Erdal Baba'yı zehirlemeye devam edelim o zaman. Evet abi, Erdal abi, seninle tanışmak çok güzel oldu. Bana mutluluk verdi gerçekten.
Aynen, aynen.
Evet abi, seninle şöyle bir zehir şov yapak.
Yap abi.
Bu Gaziantep'in en zehirli nohut, zehir biberi bende abi. Başka hiç kimsede bulamazsın. Gel kameraman baba. Gözünüze gelmesin ama rüzgar vuruyor, gelirse kör eder Allah'ıma. Allah'ıma kör eder Allah'ıma. Bakın abi. Bu pul biber sadece acı değil. Psikopatın psikopatı. Psikopatlıyoruz milleti baba. Aha Erdal abime. Zomlu nohut dürümü. Diyarbakır. Bak hele bak Diyarbakır. Antep'te şov yapıyoruz Erdal babamdan. Evet. Bu tablo Erdal abi.
Evet abi.
Nohutçu Niko'nun tablosu abi. Aha kırmızı tablo.
Millet sadece sende var.
Aynen abi. Gaziantep'te bende. Bu biber benden başka hiç kimsede yok abi. Kimse kullanamaz abi. Aha da nohut dürümümüz. Kalitenin tek adresi Nohutcu Niko. Gel baba. Özelliğimiz burada abi bak. Melhem gibi, melhem gibi Erdal abi. Bu nohut dürümü millet yapar abi, tene tene olur Antep'te. Herkes yapar, tene tene olur. Bu da benim özelliğim bir. He Erdal abi, bu birinci özelliğim. Bu da ikinci özelliğim memleket. Bakın işte dökülmeyen nohut dürümü. Bu memlekette dökülmeyen nohut dürümü. Varsa gelsin baba. Yürü baba. Döküldü mü abi?
Yok abi.
Evet. Bu adamdır abi. Devam edelim.
Tamam.
Salata atayım abi.
At abi.
Maydanoz soğanımızı atalım. Evet. Şöyle. Süslemeye devam abi. Kırmızı kızdı, yeşil kız oldu abi. Tekrar kendini kırmızı kıza çeviriyoruz abi. Güzel söğüşlenmiş domatesimiz. Üstüne de bomba.
Oo,
He. Abi kapanış var ya. Harika olacak. Erdal Baba. Hele bak, hele bak. Lan bu ne oğlum, bu ne, bu ne? Lan sen nesin Niko? Bak abi, son vuruşumuz işte. Bunun adı mutluluk suyu. Baba! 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 İşte bu abi. İşte bu.
Eline koluna sağlık.
Diline sağlık, afiyet olsun. Ben teşekkür ederim.